Merhaba saygıdeğer velilerimiz, sevgili öğrencilerim. Evet, bugün üçüncü grup harflerden sondan ikincisi olan S sesiyle çalışacağız. Yani S harfiyle çalışacağız. Evet, S sesiyle ilgili çalışmalara geçmeden önce defterinizi, kalemlerinizi hazırlayın. Evet, S sesiyle ilgili e, varlıklara, görsellere bakalım. Evet, köpek derken S sesi var mı? Yok. Saat derken sesi var. Su derken veya musluk derken sesinin yine var. Kaktüs derken sonunda var. Bisiklet derken bisikletin ortasında var. Soba derken yine sesi var. Askı derken sesi yine var. Terlik derken sesimiz yine yok. Evet, terlik derken sesi çıkmıyor. Mısır derken sesimiz var. Evet, birkaç görsel daha inceleyelim. Saksı derken var. Saatte vardı. Askıda da vardı, biraz önce gördük. Domates derken yine var. Gözlük derken yok. Mısır'da vardı. Evet, makas derken <clears throat> yine var. Bardakta yok. Masa veya sandalye derken ikisinde de sesi var. Şimdi sesinin yazımına geçelim. Evet sevgili öğrencilerim, sesi iki boşluğa yazılıyor. Ee, bunda tek şey biraz çevirerek sekizin yarım hali, yani sesi yılana benziyor. Yılanın çıkardığı seslerin de var değil mi? Tıs derken. Evet, şimdi sesinin yazımını siz de parmağınızla yazın önce. Haydi bakalım. Çizginin ortasından, yukarıdaki çizginin ortasından biraz aşağıdan çeviriyoruz. İkinci çizgiden çapraz gibi gidip tekrar çevirip yılan gibi birleştiriyoruz. Evet, sesinin yazımı bu. Tekrar yazalım. Evet, siz de yazın parmağınızla. Ve defterinize de iki sıra S harfinden yazalım. Evet, şimdi artık yazmamız daha kolay çünkü e, elimiz alıştı. Önce bunları yaparken çok zorlanıyorduk hazırlık aşamasında. Şu anda daha rahat yapabiliyoruz. Evet, şimdi küçük S harfinin yazımına geçelim. Evet, küçük S harfi önce üzerinden gidelim. Şimdi de parmağımızla siz de yazın. Evet, ikinci boşluğa sığdırıyoruz. Biraz önceki büyüğün e, küçük şekli hemen ikinci boşluğa sığdırdık. Tekrar yazalım. Haydi bakalım siz de yazın. Bunu aynı zamanda defterinize de iki satır büyük S, S, iki satır küçük S ve bir satırda hem büyük hem küçük S harfinden yazabiliriz.
Şimdi de hece çalışmalarını geçelim. Evet sevgili öğrencilerim, işi kavradığımız için artık rahatlıkla sadece bu alttaki birleşimleri yazarak geçebiliriz. Önce şu üst satırı söyleyeyim. A, S, As, Es, Es, Is, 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 Os, Os, Ös, Ös, Us, Us, Üs, Üs. Evet, bunları da siz okuyun. Evet, burada da kelime çalışmaları var. Eski, eski, ise, ise, Sevgili öğrencilerim, şu üç satırdaki hatta hepsini defterimize birer satır, birer sıra yazalım. Çünkü bu heceler her zaman kullanacağımız as, es, ıs, is, os, ös, us, üs. Tersi tekrar sessiz harf başa gelerek sa, se, sı, si, so, sö, su, sü. Evet, bir satıra dört beş defa olmak şartıyla hepsinden birer satır yazalım. Şimdi de s sesiyle ilgili ne yapalım? E, metin okuma çalışmaları yapalım. Evet, simiti çıtır çıtır olursa hepimiz severiz değil mi? Haydi bakalım. Ben okuyayım. Bir defa ben okuyayım. Sonra siz e, bunu okuyup defterinize yazınız. Simit, ye, mısra, ye. Mısra, simit, ye. Susamlı simit, ye. Sütle simit, ye. Mısra dökmeden ye. Masaya örtü ser. Örtünün üstünde ye. Evet, şimdi bunu bir defa da siz okuyun, ben takip edeyim, ben göstereyim. Ve aynı zamanda defterinize de videoyu durdurup yazabilirsiniz.
Evet, başka bir metne geçelim. Evet, bu metinde ben sadece başlığını söyleyeyim. Seksek. Evet, burada kızımız ne yapıyor? Suna seksek oynuyor. Evet, o metni de ben göstereyim. Siz işaretleri takip ederek okuyun. Deftere yazarsanız da çok çok iyi olur. Evet, umarım okumuşsunuzdur. İsterseniz deftere de yazın. Hiçbir kaybınız olmaz. Çok çok kazancınız olur. Kısa bir metin daha okuyalım. Evet, artık metinlere ağırlık vermeye başladık. Neden? Çünkü e, kendimizi yeterince geliştirdiğimizi biliyorum. E, daha hızlı okumak için, yeni tanımadığımız harfleri de daha çabuk görmek için e, metin çalışmalarını bol miktarda yapıyoruz. Evet, e, dikkat ederseniz e, şarkı, sesle ilgili şarkıyı veya hikayeyi vazgeçtik artık. Evet, haydi bakalım. Siz okuyorsunuz, ben gösteriyorum. Evet, biraz e, artık deftere yazın diyeceğim ama öğretmenim fazla yazdırıyorsunuz derseniz de yazmayabilirsiniz. Önceki e, iki metni yazdıysanız yeterli. Evet sevgili öğrencilerim. Artık ikinci grubu, üçüncü grubun son harfine doğru gidiyoruz. Allah'ın izniyle kısa zamanda okuma e, becerilerimizi daha da geliştirip seri okumaya geçebileceğiz. Evet, hepinize başarılar diliyorum. Başarılar sizinle olsun. Videolarımızı takip edip izleyin. Kanalıma abone olmadıysanız bekliyorum. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.